Şöyle şu detay çok hoşuma gitti. Şöyle tekrar reklamını yapalım kardeşcağızımızın. Kalabalıktan anca bu kadar video oluyor. Bu arada şöyle akvaryumları gösterelim. Fuara özel 40x40 ekstra clear cam akvaryum sehpalı 4500 TL dostlar. Şöyle bir tanesini açalım. Şöyle dolaplı, mobilyalı, çok güzel. Harika. Şöyle ışıklandırma da olduğu zaman çok güzel olur. Şöyle şu detayı düzeltelim dostlar. Lütfen akvaryumları camlarına dokunmayın demişler. Herhalde dokunuyorlar. Şöyle palyaço balıkları, onların fiyatını da soracağım. Burada da bir tane aksolot. Aksolotun fiyatı 750 TL ve gayet büyük, iki tane, hatta arkada da varmış, onu görmedim. Aksolotun fiyatı Erka Akvaryum'da 750 TL dostlar. Şöyle bir tane daha fuara özel 30x30 ekstra clear camlı akvaryum sehpalı 3250 TL. Palyaço balıkları, onun fiyatı palyaço balıklarının fiyatı da 600 TL dostlar. Bu şekilde mavi ışık olduğu için çok belli oluyor mu bilmiyorum. Her şeyi göstermeye çalıştım sizlere. Kalabalıktan anca bu kadar olabiliyor. Şimdilik bu kadar olsun dostlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bana destek olmak amaçlı videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu tarz videoların devamı gelecek. Her hafta bir video yayınlamaya çalışıyorum. Herkese bol yavrulu hobiler diliyorum. Allah'a ısmarladık dostlar.